Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte döküm tencerede şöyle güzel bir güveç yapacağız arkadaşlar. Güvecimizin içine 4 adet patates doğradım. Şöyle 1 adet domates, 1 adet biber, bir tane tam soğan, 3-4 tane sarımsak, şöyle 3 tane kadar da tavuk budu var. Onu ilave edeceğim. Daha sonra üzerine şöyle güzelce salçalı bir sos yapıp yemeğimizi pişirmeye hazır edeceğiz. Haydi hep beraber şimdi güvecimizi yapalım. Döküm tenceremi güveç yapmak üzere ocağımın üzerine aldım. Şöyle ilk önce tenceremizi bir güzelce ısıttım. Şimdi içerisine tavuklarımı teker teker ilave ediyorum. Şöyle tavuk butlarını güzelce içerisine ilave ediyorum. Birazcık tavuk butları pişsin. Daha sonra sebzelerimizi içerisine ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi tavuk butlarımız güzel bir şekilde suyunu çekti. Şimdi üzerine birazcık sıvı yağ ilave edip malzemelerimizi içerisine yerleştiriyoruz. İlk önce şöyle 3-4 adet sarımsaklarımı atıyorum tenceremin içerisine. Daha sonra iri iri doğramış olduğum soğanlarımı tencereme alıyorum. Üzerine yeşil biberlerimizi serpiştiriyorum. Şimdi doğramış olduğum patateslerimi sıra sıra diziyorum ki görünümü de güzel olsun, lezzeti de güzel olsun diye. Eğer biz bu türlüyü yani yazın yapmış olaydık, içerisine yeşil fasulye, patlıcan, istediğiniz her türlü malzemeyi ilave edebilirdiniz. Kış olduğu için elimizde bulunan malzemelerle güzel bir güveç yapmaya çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine doğramış olduğum bir adet domatesimi de yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine yapmış olduğum domates salçasını şöyle sulandırdım. Şimdi yemeğimin üzerine ilave ediyorum. Şöyle birazcık tereyağım var. Onu da yemeğimizin üzerine ilave ediyoruz. Şöyle. Bütün malzemeleri tenceremize yerleştirdikten sonra şöyle üzerine yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Herkes damak zevkine göre tuzunu ve baharatını ilave edebilir. Yemeğimizin üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kekiğimizi, Bir tatlı kaşığı da pul biberimizi ilave ediyorum. Siz arzuya göre hangi baharatlarınızı seviyorsanız onları ilave edebilirsiniz. Daha sonra tenceremizin ağzını kapatıp yaklaşık 1-1,5 saat kadar yemeğimi pişirip daha sonra servise hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, döküm tencerede güzelce yemeğimiz pişiyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel şekilde 4 kişilik tenceremiz küçük olabilir ama 4 kişiye yetecek kadar güzel bir yemek yaptık arkadaşlar. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Diğer videolarımda görüşmek üzere.